Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir hunt videosundan herkese selamünaleyküm. Yine geldik Land of Legends'a. Yine Land of Legends'ta hunt yapacağız. Başka yer yok. Başka hani gidebileceğim bir yer yok. Serik'te, Belek'te daha doğrusu. Yapacak bir şey yok. Şimdi Land of Legends'a gireceğim. Orada bakalım pazartesi yine inşallah sevkiyat gelmiştir. Sevkiyat geldiyse ona göre güzel bir video çıkartacağım. İnşallah sevkiyatımız güzel gelmiştir. Bol bol sevkiyat çekeriz. Bir bakalım LCY2, Toy Shop, ondan sonra Cima, Diyanar, Ebebek, oralara bakacağım. Birazdan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Toy Shop'un önünde yine bu araba duruyor. Yine güzel bir sevkiyat geldi. Büyük ihtimalle. Birazdan sizlere göstereceğim. Evet, kolimiz gelmiş ama koli bomboş. Yine Migros'lara gelen koli. O yüzden dolayı. Koli Migros'lara gelen koli. Değişen hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir bakalım STH var mı yok mu? İnşallah bir şeyler çıkar. Çıkmayabilir. Bakalım. Neler var neler yok. Hep aynı şeyler ya. Var ya. Hiç STH'ımız yok. Güzel şeyler de yok. Bunlar Migros'la anlaşmalı galiba. Hep aynı koliler. M kolisi dolaşıyor her yerde. M kolisinden başka bir koli yok büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Bunların hepsi var bende zaten. Uzun kartonetlerde şunlar gelmiş Matchbox'ın. Lamborghini Huracan çok iyi. Bayağı iyi. Şurada Ford GT var. Bakalım burada, şurada da bir şey var. Sepetimiz var. Şu kolimizi toplayalım. Bunlar da Pixar araçları. Evet. STH değil. Bak. Kaç haftadır aynı koliyi açıyoruz ya. Bu da STH değil. Öyle değil. Burada da yok. Geçen aldığımız araba. Tap diye bir STH çıksa keşke. Ama nerede bizde o şans? Bize çıksa çıksa fantastik çıkıyor. Teşekkürler. Ah be.
Ulan hep aynı arabalar ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle burayı da göstereyim son kez. Premiumlarda da bunlar var. Transformers. Başka şurada beşliler var. Beşlerde hiçbir şey yok. Burada FF seti bulmuştum. Şu an hiçbir şey yok. LC Waikiki'de görüşürüz. LC Waikiki'den umutlu gibiyim. Birkaç haftadır hiçbir şey gelmiyor. Bir bakalım neler var, neler yok. İnşallah güzel şeyler vardır. Abi SF90 falan inşallah şöyle bir A kolisi falan gelmiştir. Hadi girelim LC Waikiki'ye. Ta buradan görüyorum bomboş olduğunu. Bizim şansımıza yine hiçbir şey yok. Bakalım şöyle. Atlarda neler var neler yok. Hiçbir şey yok. Yapacağımız bir şey yok. Sonraki durağımız D&R. İnşallah oradan bir şey çıkar. Çoğu D&R'a sevkiyat geldi dediler ama bir bakalım sevkiyat var mı yok mu? Nasıl olacak, nasıl edecek? LC Waikiki'de hiçbir şey çıkmadı. Şu D&R'ın bir güzel yanı her şey düzenli burada. İstediğin her şeyi bulabiliyorsun. Benim geyikler de gidiyor. Şimdi Noel Baba olarak bana şey gelecek. Hot Wheels gelecek buraya. <laughs> Hadi D&R'da görüşürüz. Raflar her zamanki gibi yine boş. Hiçbir şey yok. Hot Wheels keşke şunları üretmese. Ne zaman anlayacak üretmeyeceğini de bir bakalım. Uzun kartonetlerde de hiçbir şey yok. Majorette'nin uzun kartonetleri var. Majorette bu işe iyi el atmaya başladı. Hot Wheels'ın büyük ihtimalle rakibi olmaya çalışıyor. Ama Hot Wheels'ın rakibi olamaz. Hot Wheels çok farklı bir olay. Burada regular'lar da boş. Regular'larda da hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bomboş raflara göz göze geliyoruz. Şans. Buradaki e-bebek. <laughs> E-bebekte de bir şey olacağını sanmıyorum ama yine de bir bakalım ne var ne yok. Arada bir 40 yılda bir regular geliyor işte. Yine bir geçen gün hibrit seti geldi. Bakalım bu ne getirdi bu sefer. Hibrit videosunu yayınladıktan sonra hiçbir tane kalmamış. Bir tane BMW i8 kalmış burada da. Yapacak bir şey yok. Şans. Burada yine yüzümüze gülmedi Land of Legends. Neyse. Bir iki üç yol üstünde Migros, Carrefour'sa falan var. Aa, burada bak Supra set var. 379 lira. Güzelmiş bu. Alınabilir aslında.
Bir bakalım birazdan. Baktım da almayacağım büyük ihtimalle bunu. Bu kalsın. Supra'mız bol var zaten. Bir daha denk gelirse belki. Şimdi bizim hunt'ımız başka şeylerde. Ebebekten de çıkıyoruz şimdi. Başka yerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Land of Legends'tan çıktım. Hunt'ımızda hiçbir şey bulamadık. Yapacak bir şey yok. Land of Legends Hot Wheels'a doymuş gibi ama biz doyamadık. Keşke daha fazla gelse. Çıktım da hemen zaten karşıda Migros var. Migros bir ay önce getirmeyi bıraktım dedi ama yine de bir bakacağım. Şans eseri. Bir abimiz Migros'ta Fast Wagon'un case'ini buldu. Biz de inşallah buluruz. Hemen bir dakikaya oradayım. Birazdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine o boş rafı çekiyorum. Yine hiçbir şey gelmemiş. Hot Wheels markalı oyuncaklarda 125 indirim diyor ama biz yararlanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı buymuş demek ki. Üstünde Migros Jet'e girdim. Orada bomboş. Videoyu birazdan kapatırız. Başka bir yer yok zaten. Videomuzun daha sonuna geldik. Hiçbir şey bulamadık. Yapacak bir şey yok. Daha güzel şeyler bulma umuduyla diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.